Selam dostlar, bugün sizlerle takı kapamaları nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Daha önceden de çok sık soruluyordu ancak fırsat bulabildim bu videoyu çekmeyi. Önce misina nasıl kapatılır, misina ile yapılan takı nasıl kapatılır onu göstereceğim. Bunun için bakın düğüm kapama ve bit lazım. Şunları şöyle çekeyim. Düğüm kapama ve bit. Düğüm kapama dediğimiz materyal şöyle. İki ağzı açık, ortadan delikli ve iki ucunda halkası olan, kendinden halkası olan materyaller, aparatlardır. Bunu ince iplerde veyahut da misnalarda kapama olarak kullanıyoruz. Takıların başında ve sonunda. Bunun için bir de bit lazım. Bit şöyle ezilebilen boncuk. Şöyle metal ezilebilen metal boncuk. Bunun adına bit diyoruz. Bit kapama. Şimdi misnamızı alıyoruz. Şu alttaki ortada duran delikten şu şekilde ağzı, aparatın ağzı yukarıya gelecek şekilde bakın. Şöyle misnamızı geçirdik. Bitimizi de geçiriyoruz. Şöyle bitimizi de geçirdik. Burada bitimizi eziyoruz. Karga burnu yardımıyla. Bunda pense kullanılmaz. Kalın olur karga burnu. Şu şekilde eziyoruz. Bitimizi ezdik. Şimdi şu şekilde aşağıya kadar çekiyoruz. Bakın. Şöyle aşağıya kadar çektik. Ve iki ucunu kapatıyoruz. Fazla kalan misnayı şuradan kesip yakıyoruz. Bu kadar. Bakın. Düğüm kapama bu şekilde olur. Eğer düğüm kapamanın şu alttaki misnanın geçtiği deliği büyükse 2 adet bit ezilir orada. 2 adet bit ezildiği zaman orayı tıkar, çıkması zorlaşır. Şu şekilde. Şimdi ikinci kapamayı göstereceğim. İkinci kapama da böyle daha kalın, misnadan daha kalın olan kapamalar için kullanılıyor. Bu da deri kapama. Bunların da böyle boyutları var, renkleri var. Hani ben şu kullandığınız sicim, ip veyahut da derinin kalınlığına göre bunların ebatları var. Şimdi buna uygun ebat, bu süet bir kordon. Buna uygun ebatta olan deri kapamayı seçtim. Bunu kullanacağım. Bunlar da böyle iki yandan içe doğru kapanan aparatlardır.
Böyle ortasına yerleştiriyorsunuz. Şu halkası üste dışa gelecek şekilde. Şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Sonra tekrar karga burnunu alıyoruz. Bakın. İçe doğru bir tarafını eziyorum. Şöyle. Çok fazla da zarar vermeden şu şekilde ezdim. Ondan sonra bu tarafını şöyle şu şekilde içe alıyorum. Şöyle üstüne gelecek şekilde bunu da ezdim. Bakın bu kadar. Eğer buradan fazlalık hissediyorsanız kesersiniz. Sonra şu şekilde yakarsınız. Deri kapama da bu şekilde kapatılır. Üçüncü göstereceğim de size şu şekilde timsah kapamalar. Bakın timsah kapamalar da hani deri kapamalar iki sağdan ve soldan kapanıyordu ya. Şöyle sağdan ve soldan kapanıyor deri kapama. Timsah kapama da bunun tam aksi, alttan üstten. Araya koyacaksınız. Şu şekilde enli deri parçası olur. Kumaş, işte ne bileyim keten olur, süet olur. Böyle yassı kurdale, bunları kapamakta kullanıyoruz. Bunları da böyle şu şekilde bakın içine yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Sonra karga burnu yardımıyla şu şekilde üstten iki taraftan sıkıştıracağız. Şöyle. Bu kadar. Bakın. Yassı kapamalarda da timsah kapama dediğimiz aparatı kullanıyoruz. Bu kadar. Umarım faydalı olmuştur çektiğim video. Şu şekilde 3 kapamayı tanıttım size. Şöyle. İnşallah faydalı olmuştur. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.